Selamlar arkadaşlar. Man, çok sağlam bir antrenmancık yaptım bugün. Wow. Belki de en sağlam antrenmanlardan biri oldu bugün. Hissediyorum. Wow, man. Neyse. Gelelim fasulyelerin faydalarına. Kamerayı man. Fuck. Yeah. Okay. Birazcık eğri. Alright. Bugünkü konumuz size diyecektim karın kaslar. Karın kasların gerçekleri. Başlamadan önce bir şey isteyeyim. Şimdi <clears throat> eskiden ya doksan yıllarda, seksen yıllarda bütün bayanlar isterlerdi öyle süper manken gibi olsun ve kendilerini aç tutarlardı. Öyle sıska, kürdan gibi bir şey olarak gezerlerdi. Yani sadece isterlerdi kemik gibi gezsinler ortalığı. You know, anoreksiya dedik. Şimdi yeni bir hastalık çıktı. Şimdi benim diyeceklerim size biraz şok gelecek sana, size. Ama bu gerçektir. Um, ne, ne isterlerse desinler, ben size bunu diyeceğim. Şimdi yüzde yetmiş insanlar şu karın kaslarından geziyorlar. Çıtır çıtır parçalı parçalı, sağlıklı değil. Yüzde yetmiş. Diğer o yüzde otuzu, yani bu figürler tam net değil. Yani benim görüşüme göre, tamam mı? O yüzden don't quote me for it. But, ama bana göre yani yüzde yetmiş belki de daha fazla. En az yüzde yetmiş insanlar şu karın kaslarından yürüyor. Sağlıklı değil. Diğer yüzde otuzu onların hızlı metabolizmaları vardır, aktifdiler. Yani bazı insanlarda <laughs> McDonald's yer bütün günden yine karın kası gözükür. O ayrı bir mesele ama çoğu insan yüzde yetmiş karın kasları olduğunda sağlıklı değil. Ne için diyeceğim bana? Birinci birinci. O insanların çoğu ağır diyetler yapar. Kimisi karbonat, karbonhidratı keser. Aşırı derecede ketojenik yapar. Ben yarışlarda bazı müşterilerime kullandığım o teknikleri, bak yarışçılara hazırladım adamları, ben demiyorum ki sağlıklı bir şeydir. Sırf life lif her şey definasyon olsun diye bazı ekstrem şeyler yaptık. Tamam. Kimisi karbonatı kısıtlar. Kimisi karbonatı kısıtmaz. Kimisi yağı sıfırlar. Kimisi yani lapa pilav ne bileyim ben ne onları yerler ama bu sefer yağı sıfırlar. Orası sağlıklı değil. Çünkü vücut ihtiyaç var yağa.
Kimisi ağır yağ yakıcı alır, şu çarpıntı yapar. Örneğin mesela klenbuterol ya daha da ağır ilaçlar. Kimisi çok çok ağır kardiyo yapar ve boş boş glikojen depolarından dolaşıyor, kardiyodan, yıpranmadan dolayı halsiz halsiz geziyor. Kimisi bütün saydıklarımın hepsini yapar bir anda. Şimdi mesela mankensin, fitness mankensin, gerekirse yapacaksın. Hadi diyelim ki fotoğraf çekimi hazırlanıyorsun da istersin yani öyle hatıra kalsın sana, çık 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 çık, six packs'lar, onu da anlıyorum. Hadi diyelim vücut yarışmaya hazırlanıyorsun, ona da anlıyorum. Hadi diyelim ki güzel bir tatile gideceksin, plaja gideceksin ve isten güzel bir hatıra olsun, şu gittin plaja da bayağı definasyon gittin ve bayağı ilgi çektin. Birazcık egonu okşayalım. Ona da tamam diyorum. Ama onu tüm yıl boyunca mide kaslarından çıtır çıtır gezmeyle sağlıklı bir şey değil. Çünkü kaç kişi vardır, tamam bir belki ağır diyet bile yapmıyorlar ama ağır yağ yakıcı alıyorlar yıl boyunca. Ya anabolix ya herhangi bir şey. Yani o yüzden benim diyeceklerim budur. Ee, millet karın kas hastası oldu. Özellikle bu erkeklik genç, e, erkeklik genç, <laughs> genç erkeklerimiz. Eskiden nasıl bayanlar anoreksik olurlardı da bir hastalıktı. Erkekler de can ben isterim karın kaslarım gözüksün ya, ben isterim karın kaslarım gözüksün ya. Ee, sen isten karın kasların gözüksün de ağır diyet yapıyorsun. Ama hocam ben gelişmiyorum ya, ben gelişmiyorum. E, gelişmiyorum çünkü sen yarıda kaldın ben. Sen yarıda kaldın. Ya karın kası isten çıkarasın ya isten gelişesin. Yani bir tanesini bir tanesini seç. Ben açık söyleyeyim sana, ben yani ben birazcık öyle birazcık tatlı bir yağ, birazcık tatlı bir su olsun, vücut daha estetik durur. Öyle hafif üstler çıksın, altlar çıkmasın da öyle rahat rahat gezeyim. Benim için daha keyiflidir o. Ve daha sağlıklı. Yani bir erkeğe gerek yoktur Yüzde sekizin altında yağ olarak geze, gezesin. Ya bir bayana gerek yoktur. Yüzde on sekizin altında gezesin. Musabakalara katılacaksan tamam. Ama bu sporu sağlık için yapacaksan karın kasa gerek yoktur. Yoktur. Ama hepsimiz o hastalık vardır ki isterik. Ben de birazcık diyet yaptığımda ben de bu hatayı yaparım. Oo, hemen de biraz şey vardır şimdi. <laughs> Çıkarlar da böyle öyle fotoğraf çekiliyor öyle. Tişörtleri kaldırarak ve ısırarak. Giderler öyle ışıklı olan yere, daha da detaylı çıksın. Üstüne de filtrecik atarlar telefondan. Daha da çık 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 gölgecikler olsun. Ve olur daha fazla karın kas. Yani yapacaksanız karın kas yapınız. Yapınız. Ama benim tavsiyem size, yani tüm yıl boyunca tutacaksanız o karın kası, dikkatli olunuz. Sağlıklı kalınız. Diyeceklerim bu. Umarım biraz faydalı oldu. Beklemezdim bunu diyeyim, değil mi? <laughs> Peace.